Bu bilgisayar nasıl çalışıyor içiyor göstersene. Ya oğlum dur ya şimdi sana onu mu göstereyim ya. Şurada babamla bir muhabbet edeceğiz. Bir de şu televizyonu yapmaya çalışıyorum. Ya baba hani önce yaptın bana. Minecraft açacaktın hani oynayacaktık. Ha oğlum tamam birazdan gelip açacağım. Of ya baba sen de bana hiç oyun oynatmıyorsun. Of of canım çıkaydı burada ya. Oğlum o ölmeyen gül. onu ölmeyen gül diyorlar. Aa, ölmüyor mu baba bu güller nasıl ölüyor? Oğlum güller nasıl ölüyor? Bildiğin ha, su vermeyince hava görmeyince güneş görmeyince ölüyor. He anladım ya. Bunların hepsini görüyor burada. Vay canına. Gitten gidermiş. Tamam baba. Of, babam neyse bana bir şey oynatmıyor. Ben de gideyim şimdi kendi. Kendi, kendi gizliyim de gider ben oraya. Ha kralım ne yapıyorsun burada? Evlat evi temizliyorum. Allah Allah. Evi beni tutmadığımızı temizlemek için. He sen o muydun? Tamam köylü amca bir yaştan gelsene. Şimdi benim işim var. Hı. Oğlum e, e, köylü amcaya niye öyle davranıyorsun? Evlat gitsene ya ben şurayı bir kapıları temizleyeyim. Ya amca git şöyle gel. Ay ya ya gitti ya. Of of. Evlat niye vuruyorsun ya? Allah Allah. E, şurada iki dakika temizleyecektik şurayı. Ya tamam amca bir yaştan gel. Oğlum elleşme de yapsın. Ya amca git buradan git git git. Ayşen Ayşen Ayşen. Aa işte bu kadar. Aa öldürdü beni. Ne yaptın oğlum ya biz ona para verdik ya. Baba ama bir şey yapacaktım için vermedi. Baydı onu alacaktım onu için vermedi. Ha tamam neyse neyse yapacak bir şey yok. Hadi tamam o zaman dikkat et kendine orada tamam mı? Tamam tamam. <laughs> arkadaşlar şimdi şey göstereceğim ama babama şaka söylemeyin tamam mı? Ka anlaştık mı? İnşallah söylemezsiniz. Bu arada arkadaşlar dizlerimi gö gö görecekler gö gö bir yaştan. <laughs> Cidden dizlerim var. Bana inanmıyor musunuz? ee doğru şeyler like katar mısınız peki? Hı, atarsınız değil mi? Atarsınız atarsınız. Şimdi arkadaşlar burada gizli geçitim var. İnanmayanlar için söyleme. he. Burada gizli geçit var normalde. Aa, şimdi göstereceğim. Eğer varsa like atın ama ha, tamam mı? Ay Tamam. Şimdi bu bir çekmem lazım şöyle. Eee. tamam. Şimdi bir şey aydım. Şuraya koydum tamamdır. Şimdi arkadaşa bakın. işte bu ya benim gisi geçittim. Ya ne oldu gördünüz mü? Geçi geçittim var. İşte buradan da anneme gözükmeden gidiyorum. Şuradan şöyle Ha Bu bloğa dokununca beni Disney'ime atıyor arkadaş. Oyda oyun oynuyorum zombiyle. Zombi savaşı yapıyorum. Şimdi ona size de göstereceğim. İnanmıyorsunuz değil mi şu bloğa dokununca gitmeme? E tabi inanmazsınız çünkü normal değil. <laughs> Ama doğru işe lütfen like atın bir de arkadaşlar yorumlarda sizce e, ile nasıl savaşabileyim ben kılıç ayıyorum savaşıyorum sonra ölüyorum pek bilmiyorum savaş da ayışıyorum işte babam gibi oymak istiyorum ben de onlar. Oğlum ne yaptın buldun mu? geliyorum baba. <laughs> Allah Allah oğlum sesin çok garip geliyor. Yok yok baba bir şey yok. <laughs> arkadaşlar şimdi bu vlogu da konuyunca like atın tamam mı? Bu videoya 3000 like istiyorum. Hadi bakayım. Hadi sen sizi gizli üstüme götürüyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Bu benim oyuma yanım. Oyunma O burada oyun oynuyorum arkadaşlar. silah falan var. Burada boyumu falan uzattım. Bir sürü şey yaptım. Yemek falan buydum. Bir sürü şey yaptım arkadaşlar. Kendimi geliştiriyorum işte bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Ama arkadaşlar bu şanlıktan falan şöyle şeyler çıktı. Silah falan falan çıktı. Sonra bu çıktı arkadaşlar. Bunu kullanabiliyoruz. Bu işte bunlar. Bu kadar. Burada da bir tane adam var da buna... E, buna bunu veriyor da kötü bu bunu sevmiyorum şey bu yemek. Hem bunu yiyebiliyoruz arkadaşlar. Neyse şimdi ben size göstereyim. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Zombiler falan oluyor etrafta. Onları öldürmeye çalışıyoruz. Ee, bilmiyorum zombiler nereden çıkıyor. Ama burada ha tamam. Ee, burada arkadaşlar. Ee, Kaşlaya. Ee, aa niye oymuyor ki? Ay ay aa yapılmıyormuş. Bakın arkadaşlar yapılmıyor. Bununla da yapılmıyor. Ee, bakayım bu da var mı yok gibi. Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu yola yufu beye geliyoruz. Burada işte gördüğünüz gibi o silahlı o silahlı yay var. İyiymiş iyiymiş. Tamam. Buradan devam edeyim. Ah kömür çıktı arkadaşlar. Hah. Böyle şeyleri topluyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini topluyoruz. Böyle böyle hepsini toplayacağız. Çünkü bunlar eee Bilmiyorum da işim işe fayan yer yok galiba ileride. Hepsini topluyorum ben var ya. Şöyle bunları da ayıyorum. Buradan hepsini ayıyorum arkadaşlar. Burada da var mı? Bakayım. Var mı? Hah varmış. Bunları da alıyoruz arkadaşlar. Hah. Devam ediyoruz böyle. Buradan çıkıyoruz. Buradan devam ediyoruz yine. Eee. Son ee, bile heyen yani karşı karşımıza çıkabiliyor onun için tek bir yoyayım ki Ah bu kim? Heh, korktum ya of Amca ne yapıyorsun ya korkuttun beni Ah yanlışlıkla çıktım of Neyse tamam devam devam edelim arkadaşlar Gördüğünüz gibi burada diyor ki Eee şeyde e, kaymak için Hayatta kaymak için onlara vur diyor öyle diyor onlara diyor Aa burada ne var? Oha. Aa ooo, bu ne? Çok güçlü bir şey buydum arkadaşlar Oha çok iyiymiş Neyse devam edeyim. Sonra şimdi de... aa burada da var arkadaşlar o güçlü yay. E bu yayı nasıl giyeceğiz ki? Bu yayı giyinmiyor galiba. Neyse tamam devam edeyim. Heh, <laughs> bu da var aynı şekil. Bunların hepsini topluyoruz böyle. Bunlar acım oluyor belki bir şeylerde. tamam bunları da yayayım tamamdır. <laughs> Tamamdır. tamam bu kadar bu tayfa. Şimdi diğer doğru gideceğiz arkadaşlar. Şey arkadaşlar gideyim o doğru da. bu tayfa doğru Bu bitti. şuradan döneceğiz. işte devam ediyoruz. Arkadaşlar biz şimdi labirent gibi bir yerdeyiz tamam mı? Biz buradan çıkmaya çalışıyoruz. Olaymış o. şu? Ee, ah tamam bu arkadaş bakın medkit veriyormuş arkadaşlar. Aylık bir tane medkit kaca. Ee, başka ne veriyormuş bu da? tabancam ee, Tabanca vermiyor ya. Of of hiçbir yere vermiyor arkadaşlar bunların. Ee, tamam Heh, buradan çıkıyoruz buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Şehrin üstüne çıkacağız şimdi arkadaşlar. Şehrin yukarısına çıkıyoruz. Ee, bakayım. Aa, burada bir tane daha köyü var. Eee e, bir şeyler diyor da. O beş boşu parçası. İşim bir şey ya O tüp be. Keşke bunu. Oha oha. Çok güzel şeyler varmış da arkadaşlar. Tüp be. Keşke onlardan daya bir şeydik. Şöyle beş boş yapılmış da ayak. Şunları vurabiliyoruz mu? Bu yak belki yemekler. Aa yemekle de çıkmıyormuş. Neyse tamam devam edelim arkadaşlar. Burada ne daha? bu ne? Burada da başka bir adam var. Aa böyle böyle her yerde adamlar var arkadaşlar. Sonra şuna buradan devam daha... Biz buradan mı geldik ki? Biz nereden geldik? buradan çıkışı vardı bu yan ya. Şuradan çıkılıyordu ya. Ay, ay ya ay Buradan ne çıkıyordu? Buradan nereden çıkıyordu arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Ee, ha. Aa. Ay Yanlış bir şey yaptık. Ay kalaca ya. Öldüm ya. Of. Yanlış bir şey yaptık. Ha. Abi ne işi? Ay ya ya. Başka bir yere Tüm bir sesliği. Aa bu da var. Bakın işte onun arkadaşlar Şimdi onun ayağı öldürmemiş lazım. Böyle silahla silah silahmış var da silah kullanmak istemiyorum şimdi. Bu ne böyle şopaya bu arkadaşlar. Öyle ölene kadar görüş gibi çok iyi gençler. Şu suratları falan çok iyi genç arkadaşlar. Bunlar çok iyi çok güçlüler ya. Öyle duyduklarına bakmayın. Ben bu yeni oymayda ödeyemiyorum. Şimdi silahım var ödeyebileyim de şimdi nasıl ödeyeceğim? Aa bu iş ne işi? Yanlış yere geldik. İyi tamam buradan geri çıkayım arkadaşlar. Şu tayfa doyunca işte. O tayfa doyun başka neden iniliyor? Hiçbir yerden. Ay bir tek oradan iniliyor ya. Of, buradan nasıl ineceğiz ki? Bunlar bize çok şahit değil. Şöyle silah çıkayım. Da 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 Ay Aa gördünüz mü? Bakın kolları falan fışkırıyor. Çok iğrenç. Şuna aa neymiş bitmiş arkadaşlar ya. Ee, kaçıyorum. Kaçtım kaç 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 kaç. Aa kaçıyorum arkadaşlar. <laughs> Hah Bunlardan böyle kaçıyorum. Sonra bunları vuruyorum böyle. Pa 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 pa. Eyvah çok fazlaymış arkadaşlar bunlar ya. Eyvah ne yapacağım? Ah düştüm. Eyvah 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 eyvah. Kaçmam lazım arkadaşlar buradan. Bunlar çok fazlay. Hayır bırak beni beni bırak. Beni bırak. Hayır Cem hayır. Of arkadaşlar ben size şey dedim bunlar çok güçlü diye. İşte bunlar bu kadar güçlüler arkadaşlar. Öldürmek çok zor. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Bakın öldürdüm bir tanesini daha. arkadaşlar öldürmeye devam ediyorum. Sonrasında işte bunlar böyle öldürüyor arkadaşlar. Sonrasında şimdi... of çok öldüm arkadaşlar ya. Vallahi çok zor bir şey ya. Bir türlü öldüremiyorum bu gizliye de oyun oynamak amma uzuyor. Bakın arkadaşlar gizliyoruz işte bu yaşı. Buradan devam edeyim ya. Devam edecek yer yok mu? Vay be evet. Of silahımın mermisi de yok arkadaşlar. Hah buradan devam ediyoruz. O şimdi zombileri eş geçtik arkadaşlar. Bu taraftan devam ediyoruz. Eyvah. Aa arkadaşlar hep böyle canavarlar da var. Bunlar bize böyle şahidi şey yiyorlar. Çok iyi gençler. Ee, şöyle kendime bir tane bundan kullanamıyor mu? Yok canım aç değilmiş ki. Ha, buradan arkadaşlar devam ediyoruz. Aka koca izliyor arkadaş. <laughs> Eyvah ben bir hatırlıyorum. Burada bir yerden çıkıyordu. Yok yok mu? Aa, ölmüş iyi iyi tamam güzel arkadaşlar ölmüş. Ölmemiş. Sesini duyuyor. Arkadaşlar ölmemiş o ölmemiş. Aa işte orada. Aa buradalar. Hepsi burada. Uf. エイバー!エイバー!おは! Nasıl şey yapacağım ki şimdi? Silahım da kaymadı. Aa, duyun aklıma bir şey geldi. O şuradaki amcadan silah alabiliyoruz. Ondan gideyim silah alayım. Neydeydi o? Heh. Of amma uzakmış. O taraf değildi ya. Şu tarafta ne var? Bu taraf bu diyor? tüneydi. Ee, başka ne var? Şuraya bakak. Bakayım. Ve bu taraf ああ、これはもう一度、私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。私はそれを見つけたらいいと思います。 え、o スカベイビンカイマビキー。お、ふぴらかい a しゅ、すんのだ、いえって。うめえ、u とりどりはった、すみ、すみ、すみ、すみ、えき。じゃ、ひえきものだ、いえ。は、あいかしょ、ぶんまいぶりで、ゆうじして。あまいゆうじした i ぶるちゃんぼうで、む、じゃんやわしやわしと、いえ。すんまい、あいかしょ、それ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、うえ、う Bam. Of. Arkadaşlar yerim kaydım kaydı ya. Of bunlar çok zor. Heh. tamam şunu da yiyelim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi tamam devam edebiliriz. Bittiler herhalde. Heh. Tamam buradan devam ediyoruz arkadaşlar böyle. Buradan ne gidiyoruz bilmiyorum ki. Buradan oraya zıplanmaz ki. Evet buradan oraya zıplanmaz. Aa abi var. Aa bitirdik. Yaşasın. Aa şartaya bastım. Bitirdik galiba. Bakayım. Aa var ya bitirmiş. Şimdi dedim işte bu kadar. Bu beyin de buyla geçtik. Şimdi diğer büyüme doğru gidiyoruz. Hadi bakayım. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle şöyle gelelim. Umarım bir de beğenmişsiniz. Akşam umarım eğlenmişsinizdir. Işte. Babamın kanalına e, abone olmayı bir de yorum atmayı unutmayın. E, Efe kanayı ele geçir diyor şimdi babama. Babam korksun. <laughs> Hadi bakayım Size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.